Muhterem Küplüceli hemşerilerim, sizlere bu kez ata topraklarınızdan selamlar getirdim. Gayemiz Ümraniye'de yaşayan, köklerinin uzandığı toprakları unutmamış kıymetli hemşerilerimizin memleket hasretini bir nebze olsa gidermektir. Memleketinizde dostlarla sohbet ederek hazırladığımız bu belgesel geleceğe güzel bir hatıra olarak kalacaktır. El ele ve kardeşlik içinde yaşadığımız Ümraniye'mizden hepinize sağlıklı, huzurlu bir ömür diliyorum. Cenab-ı Allah'a emanet olunuz. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalınız.
Dağlar, tepeler, ovalar, bayırlar. Burası Sivas ilinin Koyulhisar ilçesine bağlı Küplüce Köyü. Kuş misali köyün üzerinde süzülüyoruz. Hem ahşap hem taş yapılı evler görüyoruz. Evlerin etrafında ağaçlar var. Köyün tam ortasında ise cami. Tek minareli ve tek şerefeli olarak inşa edilen cami üç kattan oluşuyor. Kubbe yerine çatı kullanılmış camide. bin dokuz yüz doksan üç yılında yapılmış Küplüce Köyü Camii. Caminin içine hemen bir göz atalım. Duvarlar komple çini desenli taşlarla döşenmiş. Ortada büyük taşlı bir avize, yerde ise kırmızı bir halı kullanılmış. Camiden çıkıyoruz ve köyü gezmeye devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılmış bu çeşme. Ama suyu şu an akmıyor. Yolumuzun üzerinde kuşburnu ağacı görüyoruz. Kırmızı kırmızı duruyorlar dalında.
Bu köyün geçmiş tarihi yaklaşık bin yıl. Son beş yüz yıldır Müslümanlar yaşıyor burada. Ondan öncesinde ise Hristiyanlar yaşıyormuş. Köyün nüfus sayısı kışın yetmiş, yazınsa bu sayı çoğalıyor. Köyde okul yok. Öğrenciler taşımalı sistemle merkezde okuyorlar. Köyün geçim kaynağı eskiden hayvancılık ve tarımmış. Gurbete çok fazla giden olduğundan hayvancılık ve tarım yok denecek kadar az. Bu ev yaklaşık iki yüz yıllık. Sonrasında restore edilmiş. Ev hala kullanılır durumda. Evin hemen yanında taş bir fırın var. Fırının sahibi rahmetli olduğu için şimdilerde kullanılmıyor. Tamamı tahtadan yapılmış olan bu yer odunlukmuş. Köylü bu odunluğu hala kullanıyor. Bulutlar çökmüş dağların tepesine. Gökyüzü saklamış güneşi bulutların arasına ve sarı ışığı bulutların arasından hafifçe süzülüyor. Muhteşem bir manzara. Bu kırmızı olan araç patozmuş. Otlar için kullanılıyor. Odunlar kesiliyor. Kışın yanacak sobalarda. Sobanın üzerinde bir demlikte çay. Oh, değmeyin keyiflerine. Köyde yaşamak vardı. Her şey doğal, insanları sıcak. Velhasıl köy hayatı çok güzel.
Küçük bir ceviz ağacı dikilmiş ve koruma altına alınmış. Etrafındaysa kuşburnu ağaçları. Bu yörede kuşburnu meşhur. Salih Doğan bu köyde doğup büyümüş. Sağ olsun bizi kırmadı ve güzel bir söyleşi gerçekleştirdik kendisiyle. Salih Bey'i dinliyoruz şimdi.
Biz çocukken en fazla yoksulluğu biz çektik burada. Çünkü hiçbir şeyimiz yoktu. Babamız gurbette çalışırdı. Altı ay çalışsa gelir burada yetmezdi, bir şeyimiz yoktu. Başka gurbette çalışmaya iş de yoktu. Zaten gurbette çalışmak için sanayi yok, büyük şehirler yok, kimse bilmiyordu ki. Köylerde, buralarda başkalarının büyük zengin ağalarının malını bakacak, tarlasını biçecek. Oydu kazançları babamızın. Biz de çocukken onların kırıntılarıyla büyüyorduk. Geçimimiz böyle oldu. yetmiş yılına kadar Ordu'da en büyük bizim e, sanayimiz Ordu'ydu yani çalışma alanımız. Ondan sonra yetmiş yılından sonra da büyük şehirler açıldı, gözümüz açıldı, İstanbul'a gittik, kaçtık.
Köyü gezerken küçük tabureler görüyoruz. Köylü bunları kendi elleriyle yapıyormuş. Biz tabure diyoruz ama asıl adı sekmenmiş. Fasulyeler, pazılar olmuş bile evlerin bahçelerinde. Burası da köyün mezarlığı. Tüm ölmüşlerimizin ruhları şad olsun. Osmanoğlu İsmail Doğan Çeşmesi burası da. Çeşme komple mermerden yapılmış. altmış iki yaşında olan Ünal Doğan amcayla da tanıştıralım sizleri. Bize köyün geçmişini anlatıyor. Şimdi söz Ünal amcada.
Köyümüzün asgari bin yıllık tarihi olduğunu biliyoruz. Bunun Yaklaşık beş yüz yıllık tarihi, son beş yüz yıllık tarihi İslam tebaalı halk burada barınmış. beş yüz yıldan öncesi de burada Hristiyan tebaalar kalmış. Köyümüzde kilise o dönem, işte papaz okulu, yani bu Sisorta denilen bölgenin en eski üç köyü varsa bir tanesi bu köymüş. Yani dolayısıyla asgari bin yıllık bir tarihe sahip olan bir köy. Ama e, fiziki, coğrafi yapısı çok verimli olmadığı için çok da gelişememiş. kırk sene önce, elli sene önce bizim çocukluğumuzun geçtiği dönemler köyümüzde ne yol, ne elektrik, ne haberleşme, hatta kullanacağımız su bile kıttı. Yani bugünle o günleri kıyaslamanın e, çok zor bir durum olduğu gerçekliği vardı. Okula giderken yazacağımız kalem o kadar e, babamız imkanları dardı ki şu parmağımın yarısı kadar bir kalemle yazmaya çalışıp ama yazamadığım dönemleri ne yazık ki bizler yaşadık. Silgimiz yoktu, ayağımızda papucumuz yoktu, her şeyimiz sınırlıydı. Çünkü burası bir dağ başıydı, babamızın bir geliri yoktu, imkanı yoktu. Hakikaten bizler tam orta çağ e, imkansızlıklarını burada iliklerimize kadar yaşadığımızı söyleyebilirim. Gurbettekiyle beraber e, bunu ifade edersek bini aştı nüfusumuz. Ama ne yazık ki kışın burada barınanların, e, ikamet edenlerin sayısı altmış yetmiş civarına düşmüş. Bugün Allah'a şükür yolumuz var, elektriğimiz var, suyumuz var, haberleşmemiz var. İşte yollarımız gördüğünüz gibi taş döşeli. Ee, yani belirli noktalara geldik. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Ümraniye'de yaşayan vatandaşlarımız, köyünüzü biz de merak ettik. Geldik, gezdik, gördük. Sizler de özlemişsinizdir köyünüzü. Çok özlediğinizi duyar gibiyiz. Biraz da olsa özleminizi dindirebildiysek ne mutlu bizlere.
Bizlere bu dağların başında tanıtımımıza katkı sunan Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım Bey'e kendisiyle bizatihi bir defada olsa yakından temasımız olmuştu. Teşekkür ediyoruz. Toplumumuzun birbirini anlamada, dinlemede, tanımada yaptığı bu katkılı çalışmadan dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun, var olsun.
Şimdi ayrılıyoruz bu güzel köyden. Hoşça kal Küplüce Köyü ve güzel insanları.